TÜRKLER'DEN saklanan tarih. yüz binin üstünde Türk katledildi. elli binin üstünde Türk genci köle ve cariye yapıldı. Şehirler yağmalanıp ganimet diye halkın her şeyi talan edildi. Tüm zenginlikler, tarihi yapılar yok edilip yakılıp yıkıldı. Dünyanın en büyük katliamlarından biri olan Talkan katliamında kırk bin Türk'ün kafası kesilerek yirmi dört kilometre yol süresince ağaçlarda sallandırıldı. Aynı şekilde Curcan katliamında esir alınan kırk bin Türk'ün nehir kenarlarında kafası kesildi, cesetler yine ağaçlarda sallandırıldı. Teslim olursanız canınız bağışlanacak sözü hiçbir zaman yerine getirilmedi. Şeriat söz tanımaz denilerek kadın erkek kılıçtan geçirildi. Araplar tarihte yaşadıkları bu en büyük yağma ve talandan çok büyük servet ele geçirdiler. Türkler böyle bir vahşet ve zulmü Çinlilerden bile görmediler. Bu tarihi gerçekler İslam etkilenmesin düşüncesiyle gizlenmekte ve söz edilmemektedir. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayınız. Tarihsel olarak çarpıtılmış tarihi bir vaka üzerinde duracağız. Türklerin Müslüman oluşu ve Talkan Curcan katliamları. Talkan, Türklerin tarih kitaplarında ve arşivlerinde yer almayan ancak diğer milletlerin yazılı tarihinde yer alan iki büyük Türk katliamından birisidir. Resmi tarihte şöyle bir yanlış bilgi var. Türkler Çin ile savaşırken Araplar yardıma gelmiş, bu sırada birbirlerine sempati beslemiş ve İslamiyet'i kabul etmişlerdir. Önce meselenin tarihsel süreci hakkında kısa bir özet geçelim. Tarihte Talkan Curcan katliamları olarak geçen vaka yedi yüz on yılında yaşanmıştır. Hazreti Muhammed vefat etmiş, Muhammed'in ölümüyle birlikte İslam dininde iktidar hırsı ortaya çıkmıştır. Mezhep ayrımcılığını kesinlikle reddeden İslam dininin iktidar çatışmaları sebebiyle mezheplere ayrılması tamamen Arapların eseridir. Kan içtiği iddia edilen Eflak Voyvodası Vlad, Curcan ve Talkan'da yaşanan acımasızlığı hayal dahi edemezdi. Ancak gel gör ki İslam'ı en doğru şekilde yaşayan, koruyan ve öğreten millet yine Türkler olmuştur. Dört halife dönemi sona erdikten sonra Muaviye altı yüz altmış bir yılında Arapların başına geçerek Emevi dönemini başlatmıştır. Bu tarihte Orta Asya'daki durum, yıkılan Akhun Devleti'nin bakiyeleri Seyhun Ceyhun ırmakları arasında Toharistan yaplugunu kurmuşlardır. Birinci Göktürk Devleti yıkıldığında Göktürk hakimiyeti altındaki bölgeler Çin'e bağlanmış ve küçük beylikler halinde yabguluklar şeklinde yönetiliyordu. İkinci Göktürk Devleti kurulalı henüz on beş yıl olmuştu ve Toharistan bölgesine nüfus edecek kadar güçlenebilmiş değillerdi. Katliamların yaşandığı altıncı Emevi halifesi olan Velid döneminde yedi yüz on yılında Toharistan bölgesi yoğun şekilde Türklerin yaşadığı ancak güçlü bir devlet idaresinde yönetilmeyen beylikler durumundadır. Katliamın baş aktörü olan Kuteybe bu dönemde Horasan valisidir. Zira Farslar mağlup edilmiş, İran toprakları Emevilerin hakimiyeti altına girmiştir.
Kuteybe aldığı talimat ile fetih hareketlerine girişerek batıya, Belh kentine doğru harekete geçti. Kuteybe'nin ilk hedefi Beykent'ti. İki ay süren yoğun mücadeleler sonucunda Beykent ele geçirildi. Ardından gün boyu yağma yapılarak silah tutabilen tüm erkekler öldürüldü. Kadınlar ve çocuklar ise esir alındı. Aslında bu durumu dönemin teamülleri içerisinde olağan karşılayabiliriz. Çağın savaş hukuku buna müsaade ediyor. Savaşıyor ve direniş görüyorsanız, yani şehri savaşarak elde ediyorsanız tüm erkekleri öldürebilir, tüm kadın ve çocukları esir alabilirsiniz. Aynı teamülü Hun, Göktürk, Selçuklu, Osmanlı dönemlerinde de görebiliyoruz. Ancak Talkan ve Curcan'da yaşananların vahşilik ve katliam olarak anılmasının nedeni çok farklı. Arap orduları Beykent'e girdiklerinde muhteşem bir zenginlikle karşılaşmışlardır. İbnül Esir'den nakledildiği üzere Akhunlar döneminden beri altın işçiliği konusunda uzman Türklerin evlerindeki altın eşyalar, kalabalık Türk nüfusu ve muhtemelen beyaz tenli Türk kadınları Arapları fazlasıyla etkilemişti. Bu fetih hareketi Kuteybe için çok karlı olmuştur. Sonrasındaki katliamların esas nedenlerinden biri bence buydu. Talkan katliamını anlamak için Arapların savaş hukukunu, daha doğrusu hukuksuzluğunu, çok daha doğrusu Arap olmayanlara karşı yaklaşımını anlamak gerekir. Bunu anlamak için bir örnek faydalı olacaktır. Talkan, Curcan katliamları öncesinde yaşanan bir mücadeleyi örnek gösterebiliriz. Beykent saldırısı öncesinde yaşanan bu olayda Araplar Buhara'ya saldırmıştı. Buhara'nın hakimi Kabaç Hatun'du. Kabaç Hatun'la ilgili daha ayrıntılı bir video yapacağım arkadaşlar. Evet, ülkenin idaresi bir Türk kadınındaydı. Kabaç Hatun Arap komutanı Said'in saldırısına karşı koyamayınca haraç vermeyi teklif etti. Said anlaşmayı kabul eder. Ancak eli boş dönmemek için Semerkand'a saldırmak istiyordu. Bu saldırı esnasında Kabaç Hatun'un kendisine tuzak kurmaması için içinde Kabaç Hatun'un kardeşinin de olduğu otuz bin kişilik esiri Semerkant seferinden dönene kadar yanında tutacağını söyledi. Ancak Semerkant seferinden sonra sözünü tutmadı ve esirleri Kabaç Hatun'a vermeyerek Medine'ye getirdi, köle yaptı. Gelelim Talkan katliamına. Vakadan bir süre önce Soğd Bey'i Neyzek Tarhan, Kuteybe ile işbirliği yapmış ve pek çok Türk şehrinin Arapların eline geçmesine göz yummuş. Hatta yardımcı bile olmuştu. Ancak Arapların Türk beylerinin birlik olmamasından istifade ederek Türk kentlerini birer birer ele geçirmesi üzerine diğer Türk beylerine mektup yazarak Kuteybe'nin amaçlarını anlatan mektuplar gönderdi. Bu mektuplardan biri Talkan Bey'i Sehrek'e ulaştı. Sehrek'in olumlu yanıtı Talkan katliamına giden süreci başlatmış oldu. Nihayetinde Kuteybe, Neyzek'in irtibat kurduğu Talkan Bey'i Sehrek'ten haberdar olur. Belh şehrinde hazırlıklarını tamamlayıp Talkan şehrine doğru yola çıktığında Sehrek geri çekilerek şehri terk eder. Haliyle şehir sahipsiz ve savunmasız kalmıştır. Kuteybe Talkan'a mukavemet görmeden girmiştir.
Ancak İslam akideleri ve tahammülleri yine hiçe sayılır. Kuteybe ibret olsun diyerek kendisine mukavemet göstermeyen ahaliyi vahşice katleder. Kuteybe'nin askerleri öldürebildikleri kadar öldürürler. Geri kalanları Talkan yolu üzerindeki ağaçlara asarlar. Bu yolun dört fersah yani yirmi dört kilometrelik bölümü Türklerin ağaçlara asılan cesetleriyle doludur. Talkan katliamı tarihe Arapların o güne kadar yaptıkları katliamların en büyüğü olarak geçmiştir. İbnül Esir'in anlattığı üzere halk Müslüman Araplarla savaşmadığı halde Kuteybe ve askerleri sırf diğerlerine örnek olsun diye kırk bin kadar kişiyi kılıçtan geçirmiş, ağaçlara asmıştır. Katledilenlerin dışında geride kalan çocukları ve kadınları da esir alarak geri döner. Tüm bunlar hep İslam dini adına yapılmıştır. Her ne kadar katliamın adı Talkan Cürcan katliamı olarak bilinse de Cürcan'daki katliam Talkan'daki vahşetin yanında sönük kalır. Kuteybe'nin savaş meydanları haricinde katlettiği Türklerin sayısı yüz bin civarındadır. Üstelik bu rakama esir çocuklar ve cariyeler dahil değildir. Kuteybe, Talkan katliamından sonra Suman'a girer. Erkeklerin çoğunu öldürterek kadınları ve kızları cariye olarak alır. Daha sonra Kes ve Nesef de aynı şeyleri yapar. Erkekler öldürülür, Türk kadın ve kızları utanç verici bir şekilde Araplara cariye olurlar. Kuteybe daha sonra Faryab'a yönelir ve Faryab'ın teslim olmasını ister. Faryab halkı başlarına geleceklerini bildiklerinden teslim olmaya yanaşmazlar. Erkekleri savaşarak can verir. Tüm şehir yakılır. Araplar bu şehre yakılmış şehir manasında Muhtereka der. Kuteybe Faryab'dan sonra Tarhan'ın çekildiği kale Bazgis'i abluk altına alır. İki ay devamlı suretle buraya saldırır, lakin bir netice alamaz. Aynı zamanda kış yaklaşır. Kuteybe'nin kışın savaşacak gücü yoktur. Ancak kale içindeki Türklerin de yiyecekleri bitmiştir. Her iki tarafta savaşın kendileri için kaybedildiğini düşünür. Kuteybe son olarak bir hileye başvurur. Tarhan'ın yanına Muhammed bin Selim ismindeki adamını gönderir. Muhammed İbni Selim, Tarhan'ın teslim olması halinde kendisine hiçbir şekilde zarar gelmeyeceğinin güvencesini verir. Kalenin açlık içinde olmasından dolayı Tarhan'ın Kuteybe'nin teklifini kabul etmekten başka yapacak bir şeyi kalmaz. Komutanları ile görüşüp önerisini kabul eder. Silahlarını teslim ederek kaleden çıkar. Tarhan kaleden çıkar çıkmaz yakalanır. Çevresi hendek açılmış bir çadırda zincire vurulur. Kuteybe Tarhan'ı hemen öldürmez. Haccaç'a haber göndererek ne yapacağını sorar. Haccac Tarhan için o bir Müslüman düşmanıdır. Hiç aman vermeden öldür der. Kuteybe önce Tarhan'ın iki erkek çocuğunu Tarhan'ın ve toplanan ahalinin gözü önünde öldürtür. Arkasından yedi yüz kadar Türk savaşçının başlarını gene Tarhan ve halkın gözü önünde kestirir. Tarhan'ı da bizzat kendisi öldürür. Bütün kesilen başlar Haccaç'a gönderilir.
Tarhan'ın öldürülmesinden sonra Kuteybe, Aral Gölü'nün altında bulunan Harzem bölgesine yürür. Harzem'de Caygan ile Havarizat arasında taht kavgası vardır. Kuteybe, Caygan'la işbirliği yapar. Önce Havarizat ile çevresindekileri öldürtür. Arkasından Camhut Melik'ini yenerek dört bin civarında tutsak alır. Ancak daha sonra bunları Kuteybe'nin buyruğu üzerine öldürürler. Bu olay Ziya Kitapçı'nın İslam Tarihi ve Türkler isimli kitabında aynen şöyle anlatılır. Bu harplerden birinde El-Taberi'nin bütün tafsilatı ile anlattığına göre bir defasında Abdurrahman bin Müslim Kuteybe'ye dört bin esir ile gelmişti. Abdurrahman'ın böyle kalabalık Türk esirleriyle geldiğini görünce hemen tahtın çıkarılmasını ve bir alana kurulmasını istedi. Tahtının üzerine mağruru bir edayla oturan Kuteybe, Türk esirlerin bin tanesini sağına, bin tanesini soluna, bin tanesini arkasına ve bin tanesini de önüne dizilmesini söylemiş ve sonra da Arap askerlerine dönerek kılıçla Türklerin kafalarının koparılmasını buyurmuştur. Zorba ve vicdansız Arap komutanın çevresi bir anda Türklerin kafa, kol ve gövdeleriyle kan gölü haline gelmiştir. Bu harplerde öldürülen Türklerin haddi hesabı yoktur. Nitekim bu vahşetten sanki gururlanan bir Arap şairi olan El-Aşkari şöyle haykırmıştır. Kazah ve Faccac önlerinde korkudan birbirlerine sarılmış, perişan Türkleri öldürdüğünüz geceleri hele bir anımsayınız. Herkesi kılıçtan geçirdiniz. Yalnızca ata bile binemeyecek yaşta küçük çocuklar kaldı. Binenler de o hırçın atların sırtında sanki bir yük gibiydiler. Harzem'de ayaklanan halk Kuteybe ile işbirliği yaptığı için Caygan'ı öldürür. Bunun üzerine Kuteybe bütün Harzem'i yakıp yıkar, halkı kılıçtan geçirir. Harzemli tanınmış Türk bilgini Biruni, Harzem'deki medeniyetin yok edilişini şu şekilde anlatır. Kuteybe her çareye başvurarak Harzemlilerin yazılı dilini bilenleri, ananelerini savunanları ve bütün bilginlerini öldürttü. Böylelikle her şey karanlıklara gömüldü. İslam, Harzemlilerin içine girerken onların tarihi ile ilgili bilinenleri artık öğrenme imkanı bırakmadı. Harzem'i yıktıktan sonra Kuteybe Semerkant'a yürür. Semerkant Meliki Gürek üzerine gelen Müslümanlara karşı diğer Türk birliklerinden yardım ister. Taşkent ve Fergane'den yardım gönderilir. Ama gelen birlikler yolda suya düşürülerek yok edilir. Semerkant ablukaya alınmıştır. Araplar mancınık ateşiyle saldırırlar. Daha fazla dayanamayacağını anlayan Gürek, Kuteybe ile anlaşma yapmak zorunda kalır. Bu anlaşmaya göre Semerkant Araplara her yıl iki milyon iki yüz bin altın ödeyecek. Bir defaya mahsus olmak üzere otuz bin Türk genci esir olarak verilecek. Şehirde cami yapılacaktır.
Tapınak ve putlardaki tüm mücevherler Kuteybe'ye teslim edilecek. Şehirde eli silah tutan kimse dolaşmayacaktır. Daha sonra Kuteybe altından yapılan putları eriterek alır ve Merv'e döner. Dönerken kardeşi Abdurrahman bin Müslim'i Semerkant'ın başına vali olarak bırakır. Kuteybe'nin Merv'e dönüşünden sonra Türkler kendi aralarında işgalci Müslümanlara karşı bir direniş birliği kurar. Ara ara Ceyhan ırmağını geçen Araplara pusu kurar ve ciddi zararlar verirler. Haccac Kuteybe'ye Taşkent ve Fergana'yı işgal etmesi direktifini verir. Kuteybe Taşkent'e girer fakat başarılı olamaz. Bu arada Haccac can verir. Yerine gelen Halife Velid, Kuteybe'ye Türklere karşı savaşı devam ettirmesini söyler. Kuteybe bu sefer Kaşgar'a doğru yola çıkar. Tam Kaşgar'ı abluk edecekken Halife Velid de can verir. Yerine Süleyman İbni Abdülmelik halife olur. Bu yeni halife ile arası hiç iyi olmayan Kuteybe, Kaşgar seferini yarıda bırakır ve halifeye karşı ayaklanır. Ve kendi komutanları tarafından on bir yakını ile beraber yedi yüz on altı yılında kafası kesilerek öldürülür. Zira Kuteybe'nin komutanları halifeye karşı gelmek istememişlerdir. Tarihi Taberi üçüncü cilt sayfa üç yüz kırk üç. Her kim Türklerden baş getirirse yüz dirhem vereceğim. İmdi Müslümanlar bir bir Türklerin başını kesip getirip yüz dirhemi aldılar ve Türkleri dağıtıp hesapsız kırdılar ve mübalağa ile mal ve ganimet alıp yeniden dönüp Merv'e geldiler. Yaz gelince Kuteybe Horasan şehirlerine nameler gönderip asker topladı. Sonra göçüp Talkan'a vardı. Sehrek ki Talkan maliki idi. Neyzekle bağlaşık idi. Kuteybe'nin geldiğini duyunca kaçtı. Kuteybe Talkan'a girdiği zaman hükmetti ki ahalisini kılıçtan geçirirler. Ne kadar kırabilirlerse kırarlar. Bunun üzerine Kuteybe'nin askerleri orada sayısız Türk öldürdü. Söylenti odur ki dört fersenk yol iki taraftan mütasıl ceviz ağacı dallarına adamlar asılmış idi. Oradan göçtü, Mervelarü'de kondu. Oradaki melik kaçtı. Kuteybe onun da iki erkek çocuğunu tutukta kalan şehrin beyleri itaat edip istikbale geldiler. Sayfa üç yüz kırk dört. Kuteybe diye konuştu. Vallahi şayet benim ömrümde üç söz söyleyecek kadar vaktim kalmış olsa buna derim ki hepsini öldürün, hepsini öldürün, hepsini öldürün. Bunun üzerine Neyzeki ve iki kardeşi, erkek çocukları ki biri Sol, biri Osman'dır ve yine o kendisi ile mahsur olanların hepsini öldürürler. Hepsi yedi yüz adam idi. Emretti, başlarını kesip Haccac'a gönderdiler. Sayfa üç yüz kırk yedi. yetmiş yıl süren Türk soykırım hareketi, Türklerin tarih kitaplarında hiçbir şekilde yer almaz. Yeni videoların devamı için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.